Diyarbakır'dayız. Hazreti Süleyman Camisi bahçesine geldik. Onu bir şey yakından bir çekelim. Ashabeler burada yatıyor. Diyarbakır'ın Peygamber şehri. Çok kalabalık. Her gün böyle kalabalıkmış. Her gün böyle herkes gelip dua ediyor.
Normal sohbet edelim. Buraya gelip çağırmaz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nereden geldin abi buraya?
Ankara'dan geldim abi.
Ankara'da. Kendin nerelisin?
Normal Ankara'da yaşıyoruz zaten.
Ankara'da yaşıyorsun.
Kırıkkaleliyiz.
Kırıkkale'yiz. Ziyaret etmeye mi geldin?
Normal ziyarete geldik. Diyarbakır'ın bir gelip keşfedelim bakalım dedik bu güzel şehre.
Ve hoş geldin.
Hoş gel, hoş geldiniz, evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
E, nasıl buldun? Şehir güzel mi?
Semt güzel, çok farklı doğal kültürler var.
Ya bizim
Müzeleri falan gezeceğiz. Camileri gezdik.
yani hani bizim ü- şehirle arasında bayağı bir fark var.
Gayet evet.
Fark var mı?
Tarihi eserleri falan çok güzel.
Evet.
Burası güzel bir şehir.
Aynen, bayağı iyi bir şehir.
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Adın ne senin?
Hamza abi.
Kaça gidiyorsun?
Abi ben altıya gidiyorum.
İyi mi? Dersler iyi mi inşallah?
Abi yani hep takdir getirdim, iyi.
İnşallah. Allah hep iyi etsin.
Aynen abi.
Siz bitirdiniz herhalde.
Yok, ben üniversite okuyorum ya. Ankara'dayız biz. Endüstri mühendisliği okuyorum ben de. Son sınıfım.
Hayırlısı olsun inşallah.
Bitecek, sağ ol abi.
Sen?
Ben Diyarbakırlıyım abi, buralıyım.
Ee, tarihçesini biliyor musun?
He?
Buranın tarihçesini biliyor musun?
Tarihçesi bilmiyorum, hani anlatmayı işte tam az da olsa biliyoruz abi, Allah'a şükür.
Biliyor musun?
He abi.
Bir anlat abi.
He?
Maskeyi çıkart, anlat. Sıkıntı yok. Anlat bize biraz bilgi.
Abi. Ne söyleyeyim ki abi?
Bilgi yani bu bu e, Hazreti Süleyman Camisi ne zaman yapıldı mesela, tarihçesini?
Ee, yapılış kuruluş tarihini tam olarak bilmiyorum ama
Ben konuşurken araya giriyorum.
Evet.
ay tek bildiğim Hazreti Süleyman zamanında ay buralar işte e, bir Yahudi mi Hristiyan tam bilmiyorum.
Evet.
Savaş çıkmıştı orada zaten, burada savaştıkları için.
Burada şehit olmuş, değil mi?
He?
Burada şehit olmuş.
Evet. Böyle türbeleri de burada.
Evet. Tamam çocuklar, teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah.
Abi rica ederiz.
Sağ olasın.
Emanet.
Sağ olasın. Ee, şimdi bu abi merhaba, hoş geldin özellikle.
Merhaba, size hoş geldiniz.
Bizim bir zaptı arkadaşımız var. Kendisi görülmek istem görünmek istemiyor. Ee, Büyükşehir Belediye tarafından e, görevlendirilmiş, rehberlik yapıyor sağ olasın.
Turizm zabıta.
Turizm zapta diye rehberlik yapıyor. Sağ olasın, kendisi bize yardımcı olacak. Ee, kendisi görünmek istemiyor.
Size sağ olun.
Sadece kamera arkasında anlatacak bize. Evet abi, dinliyorum şimdi seni.
Hocam Diyarbakır eee, Çin Seddi'nden sonra dünyanın en büyük ikinci seddi, ikinci kalesi olarak kabul edilir.
Evet.
Yani beş nokta sekiz yaklaşık altı kilometre şehri çepeçevre sarıyor. Şu an eee Hazreti Süleyman Camisi'ndeyiz. Hazreti Süleyman, yani gelen buraya gelen halkın çoğu Peygamber Süleyman olarak biliyor değil. Yani Halid bin Velid'in oğlu, İslam Ordular Komutanı Halid bin Velid'in oğludur Hazreti Süleyman, sahabedir.
Evet.
Kendisi bu şehri kuşatıyor. Ee, kuşattığı esnada, aldığı esnada kendisi ve yirmi yedi şehit sahabeyle birlikte burada şehit düşüyorlar. İlk etapta kabirleri burada mevcutken sonra Nisan oğullarından bin yüz elli altı yılında Nisan oğullarından Ebu'l Kasım geliyor buraya, Hazreti Süleyman Camisi'ni inşa edip sahabe Süleyman'ın ismini veriyor.
Evet.
O günden bugüne yaklaşık dokuz yüz yıl üzerinde bir zaman diliminde insanlar buraya gelip hem ibadetlerini hem ziyaretlerini yapıyorlar.
Evet.
Ee, onun dışında hemen Hazreti Süleyman'ın yukarı kısmında bulunan ve karşımızda bulunan Amida Höyüğü var. Buranın ilk yerleşim yeri olarak kabul ediliyor.
Şu kale herhalde.
Ee, evet, Amida Höyüğü.
Evet.
İşte yapılan arkeolojik kazılardan e, elde edilen bilgilere göre milattan önce dört bin beş yüz yılında ilk olarak Diyarbakır'a yerleşmenin burada başladığı söyleniyor.
Evet.
Bazı kaynaklarda Huri ve Mitaniler döneminde. Ee, hemen arka tarafında çok eski bir kilise var. Hatta eski tapınak olduğu da söyleniyor. Saint George Kilisesi.
Evet.
Şu yukarı kısımda görmüş olduğunuz yer bir dönem jandarma komutanlığının bünyesinde iken sonra Turizm Bakanlığı tarafından restore edilip turizme kazandırılıyor.
Evet.
Ee, Hazreti Süleyman bölgesinin bulunduğu kısma biz iç kale diyoruz. Yani saray, yönetim merkezi bir dönem saray. Yani Artuklu Sarayı da zaten hemen bu Amida Höyüğü'nün üzerine inşa ediliyor. Girişte görürseniz Artuklu kemeri bulunuyor içeri kısımda, yukarı kısımda.
Evet.
Diyarbakır otuz üç farklı medeniyet, beylik ve devlete ev sahipliği yapıyor. Yani bunun içinde medeniyet de var, devletler de var ve beylikler de var.
Evet.
İşte her gelen medeniyet, beylik, devlet kendinden bir şeyler katıyor. Son halini işte bu şekilde Diyarbakır alıyor.
Evet.
Ee, Hemen bu iç kale kısmından çıktığınız zaman diğer kısımlara giriyorsunuz. İşte Ulu Cami'dir, Hasan Paşa Hanı'dır. Ulu Cami Diyarbakır'da bulunan en büyük yapıdır aslında.
Evet, evet.
Ee, İslam aleminin beşinci haremi şerifi olarak kabul ediliyor. Mekke, şey, Şam'da bulunan Emeviye Camisi'nin Anadolu'ya yansıması olarak nitelendiriliyor. Biliyorsunuz Diyarbakır e, İslamiyet için kutsal bir şehirdir. Mekke ve Medine'den sonra en çok sahabenin yaşadığı yer Diyarbakır'dır.
Evet.
Hani İslamiyet Anadolu'dan buradan yayılıyor.
O yüzden diyor peygamberler şehri.
Evet, pe- peygamberler, sahabeler şehri olarak da kabul ediliyor. Yani aslında peygamberler şehri Urfa olarak Diyarbakır'da sahabeler şehri, evliyalar şehri olarak da nitelendiriliyor. Diyarbakır'ın merkezi tek tarihi değildir. Aynı zamanda ilçelerinde Eğri biliyorsunuz.
Evet.
Hazreti Peygamber Zülküf ve Elyesa Peygamber'in kabirleri de orada bulunuyor. Şimdi biz şeyden bahsettik, Ulu Cami'den bahsettik. Ulu Cami dedik.
Evet.
Kesin inşa tarihi bilinmiyor ama oranın ilkin bir tapınak olduğu da söyleniyor. Ondan sonra bu şehri ele geçiren işte e, Musevilik dini, daha sonra Hristiyanlar, son olarak da Müslümanlar Ulu Cami'ye dönüştürüyor.
İçeri gidelim mi? İçeri gidelim. İçeri gidelim mi?
İçeri girip girmek isterseniz girebilirsiniz.
Girelim içeri de. Tamam, içerideyiz.
Şimdi içeri kısmında zaten dışarıda bu görmüş olduğunuz şeyler var.
Şöyle.
Öyle kabirleri var ama aslında orijinalinde kabirlerinin alt kısmında olduğu söyleniyor.
Bu üç, üç tane bak kabirler var. Evet.
Bunlar sadece sembolik olarak görülüyor. Dilerseniz içeri geçelim.
Kabirler altta. Kabirler altta.
Evet.
Evet. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. İyi anlatıyorsun valla.
Rica ederim. Siz de sağ olun. Hocam Hazreti Süleyman işte iki bölümden oluşuyor şu. Sağ tarafa gireceğimiz kısım erkekler. Şurada da işte o dönemin krallarının, eşlerinin, ailesinin, işte ee, paşaların, hanım ve çocuklarının kabirleri de mevcuttur aynı zamanda.